Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda yeni bir dersle beraberiz. Evet arkadaşlar, eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız lütfen daha sonraki yapacağımız derslerde bildirimlerin size düşmesi için kanalımıza abone olunuz diyerek dersimize hemen başlayalım. Evet. Musul vilayetinden yazılmış bir vesika arkadaşlar. Aşiretlerle ilgili bir arşiv vesikası. Onunla ilgili bazı malumatlar, hadiselerden haber veriyor. Şimdi Bismillah diyerek başlayalım. Şimdi zaten yukarıda arkadaşlar besmelemiz var. Şu hu ya da hüve şeklinde okuyabiliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim'in kısaltılmış kodu. Zaten bunu her dersimizde yineliyoruz. Musul. Burada arkadaşlar vila, vavla lam elif birleşmiş. Ondan sonra yeni noktası aşağıda vilayetinden arkadaşlar. Musul vilayetinden. Burada da şifre denilmiş. Şimdi devam ediyoruz. Şöyle de kaldıralım. Belgemiz zaten bu kadar. Evet. İrade-i şu dal ve H arkadaşlar. Normalde böyle, bu şekilde gelmesi gerekirken şöyle yazılmış. Nasıl? Böyle bir şey. O üstündeki iki nokta da arkadaşlar hemze. Hemze harfimiz. Şeklimiz. İrade-i, seniye-i, Hazreti. Bu da R, T ile birleşmiş. Hazreti Hilafet Penahi. Hilafet Penahi. Bu şekilde imla ediliyor arkadaşlar. İrade-i, seniye-i, Hazreti, Hilafet Penahi. 5 kelimeden mürekkep teşkil olmuş bir terkip, bir tamlama. Veçle, evet veçle ya da vecihle de olabilir. Okunabilir. İkisi de doğru arkadaşlar. Bazı, evet bazı aşair arkadaşlar aşiretlerin çoğulu. Aşairin yani aşiretlerin, bazı aşiretlerin telif ve ıslah, ıslahı beyinleriyle, ıslahı beyin, beyin ara demek, beyinleriyle yani aralarının ıslahı, aşiretler arasındaki o kavga dövüşün arkadaşlar giderilmesi. Evet, telif ve ıslahı beyinleriyle emniyet ve asayişin temini arkadaşlar, temini esbabının sebeplerinin istikmali yani tamamlanması. Burası da zımnında, zımnında dat harfi yani arkadaşlar, datla yazılıyor. Zımnında istikmali, istikmali zımnında.
Kerkük'te arkadaşlar, Kerkük'te bulunan, evet vav arkadaşlar çok estetik bir şekilde yukarı gitmiş. Lamla birleşmiş bulunan burası arkadaşlar. Bu tarz imla sıkça karşımıza geliyor arkadaşlar. Bunu lütfen not edin ya da uzun uzun bakın. Ezberleyin şekil olarak. Evet, bulunan heyeti mahsusa. Heyeti mahsusa yani özel bir heyet. Evet, heyeti mahsusadan alınan telgrafta. Telgrafta şu da eki ya da ta eki. Da, da, dağlar, ta'lar, d'ler, ta'lar eklerdeki bu şekilde imla edilebiliyor. Süleymaniye Nakibi. Evet, Süleymaniye Nakibi ile arkadaşlar biraderi ve Kerkük'te Şeyh Ali Efendi'nin arkadaşlar oğulları, Şeyh Ali'nin oğulları kimmiş? Kimlermiş? Mehmet Ali, Ali imlasını görüyorsunuz arkadaşlar. Özellikle bilmeyenler, yeni başlayanlar dikkat etsin. Lam ve Y. Normalde Ali nasıl yazılır? Biz böyle yazıyoruz arkadaşlar ama nasıl yapılabiliyor? Şu lam ve Y, bu tarz imlalar sık gelir. Özellikle Y arkadaşlar. Şu şekilde. Yani pek iyi yapamadım ama bu şekilde arkadaşlar. Hattat değilim. Mehmet Ali ve Rauf arkadaşlar, Rauf. Şu vav'un üzerindeki hemze Rauf. Raif değil tabii ki. Raif için Ra'dan sonra elif olması gerekirdi. Ra ve Rauf ve Talibani. Taliban arkadaşlar. Şu bildiğimiz meşhur Taliban'ın aynı soyu arkadaşlar. Aşiretinden, evet arkadaşlar, Talibani, Talebani var. Tabi talep elifsiz yazılır. Yani talep bu şekilde. Ama talip burada Talibani yazmış da arkadaşlar. Talibani aşiretinden Latif ve Mehmet Nuri ve Hamdi ve Şeyh Bezini arkadaşlar. Şeyh Bezini aşiretinden Mehmet Hurşit, Ra Şin'le birleşmiş. Hurşit diye yazılıyor arkadaşlar. Mehmet Hurşit ve İsmail Beyzade ve İsmail Beyzade Mecid, Mecid şeklinde arkadaşlar, Mecid ve Arapoğlu Mesut, Ra gibi yazmış Mesut derken Mesur gibi, Mesut olsa gerek. Mesut ve Halil ve Reşit, Reşit ve Tevfik ve Tevfik Namlarındaki, bu da namlar derken sanki lam, ra'yı h gibi yazmış ama ra arkadaşlar namlarındaki ki kef ve y bu şekilde gelmiş. Nasıl da şu yukarıda Ali vardı arkadaşlar, lam ve y. Yani y'yi arkadaşlar şöyle yazıyorlar Türkçesi. Ki zaten özellikle tarihlerde karşımıza sık geliyor. Mesela şu aşağıda fiiller var değil mi arkadaşlar? Şu mesela fi hafif sağa gidiyor. Yani o şekilde yazmış. Namlarındaki dedik eşhas. Eşhas da şahsın. Şahıs kelimesinin çoğulu şahıslar demek. Oralardan teb'id yani bu kelime kökünden geliyor. Bu't uzaklık demek. Teb'id uzaklaştırmak. Eylemedikçe, edilmedikçe arkadaşlar, edilmedikçe bu isimler arkadaşlar o Kerkük'te artık gönderilmedikçe diyor, her ne yapılsa, her ne yapılsa, yani aralarının ıslah edilmesi, yani bütün aşiretlerin bazı elebaşları var. Böyle kötü yönde musalahayı, böyle anlaşmayı engelleyen şahıslar günümüzde de var arkadaşlar. Ki orada da bu şahıslar ön planda ve isimler bunlar diyor, o oralardan uzaklaştırılmadıkça her ne yapılsa tesiri yani etkisi seri uz zeval, seri hızlı, zeval yok olma, yani hızlı bir şekilde arkadaşlar etkisi kalkar. Yani herhangi bir ıslah yapamazsınız diyor bu kişiler orada, yani çıbanbaşı manasında arkadaşlar. Bunlar devam ediyoruz.
Babacığım.
Efendim babacığım.
Oyun.
Dersin bitsin oynayalım olur mu babacığım? Az kaldı olur mu? Tamam, Zülal de dinlesin bizi.
Babacığım.
Efendim babacığım.
Hani televizyonda bir şey izlemiştim ya.
Okuyorum.
Sonra durdurmuşlardı. Sonra olmuştu şöyle sihir gibi. Hatırlıyor musun?
Bilemedim. Dersin bitsin yine sohbet edelim olur mu babacığım? Az kaldı lütfen.
Buraya basınca oluyordu.
Tamam, dur dur bir saniye. Evet, seri zeval olacağı, evet arkadaşlar, olacağı esbabı mucibe, esbabı mucibe arkadaşlar, yani gerekli olan sebepler ve izahat, açıklamalar, izahatı lazımesiyle, evet, lazım olan, gerekli olan izahatların diyor arkadaşlar, gerekliliğiyle Bildiriliyor. Evet, bildiriliyor. Tahkikatı çakeranem, yani bu fakir, bu acizlerin ne diyor? Yaptığı araştırmalar diyor. Valinin beyanı dahi, evet, dahi bu lüzumu müeyyit, yani teyit eden, müeyyit olup keyfiyet, yani durum, vaziyet Bab-ı Aliye, yani saraya, Yıldız Sarayı'na, o zaman İstanbul'a yazıldığı gibi, yani padişah burada Bab-ı Ali'den kasıt o arkadaşlar. Yazıldığı gibi pek mufassal, yani geniş izahlı olan mezkür telgrafnamenin sureti de daha yanımdaki devrede bitişik yazılmış sureti de posta ile takdim kılınacağı arz olunur ferman. Son kelimemiz ferman arkadaşlar. Evet, Kerkük'te arkadaşlar bazı aşiretler var. Onların arası ıslah edilmeye çalışıyor. Tabii kavga dövüş o dönemde hala yer yer oluyor arkadaşlar. Ondan sonra bunların aralarının ıslah edilmesi çalışmaları yapılıyor. Fakat her aşirette arkadaşlar bazı şahıslar var, çıbanbaşları var. Onların oradan uzaklaştırılması lazım ki ancak bu ıslah çalışmaları netice versin diye böyle bir telgraf yazılmış arkadaşlar. Tarih kısmımız var. Fi 11. Şurada fi 11 arz olunur ferman dedik. Şu kısım ferman. Fi 11 Şaban sene 317, yani 1317 Hicri senesi ve fi 2 Kanun evvel, Kanun evvel sene 315, yani 1315. Bu da arkadaşlar 1899 tarihli bir arşiv vesikası arkadaşlar. 1899. 2 Kanun evvel. Kanun evvel arkadaşlar Aralık ayı, yani 2 Aralık değil tabii ki, 13 gün daha ilave ediyoruz. 15 Aralık 1899 tarihli bir arşiv vesikası idi bu. Burada da imzada da Vali Hazım diye imza atılmış arkadaşlar. Şimdi YouTube'da Zafer Şık kanalımızda arkadaşlar bu vesikayı okuduk. Yavaşça bir de hızlı bir şekilde okuyalım ve dersimizi bitirelim istiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Musul vilayetinden şifre.
İrade-i seniye-i Hazreti Hilafet Penahi veçle bazı aşairin... Efendim babacığım. Türkçe konuşsana kızım.
No.
Evet, İngilizce merak saldı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aşairin telif ve ıslah beyinleriyle emniyet ve asayişin temini esbabının istikmali zımnında Kerkük'te bulunan Heyeti Mahsusa'dan alınan telgrafta Süleymaniye Nakibi ile biraderi ve Kerkük'te Şeyh Ali Efendi'nin oğulları Mehmet Ali ve Rauf ve Talibani aşiretinden Latif ve Mehmet Nuri ve Hamdi ve Şeyh Bezini aşiretinden Mehmet Hurşit ve İsmail Zade Necip, Mecit ve Arap oğlu Mesud ve Halil ve Reşit ve Tevfik namlarındaki eşhas oralardan teb'id edilmedikçe her ne yapılsa tesiri seri-u zeval olacağı esbab-ı mucibe ve izahat-ı lazimesiyle bildiriliyor. Tahkikatı çakeranem dahi bu lüzumu müeyyid olup keyfiyet bab-ı aliye yazıldığı gibi pek mufassal olan meskül telgrafnamenin sureti de posta ile takdim kılınacağı arz olunur. Ferman fi 11 Şaban sene 317 ve fi 2 Kanun evvel sene 315 Vali Hazım.